Merhaba, hoş geldin. Babamlar nerede?
Baban çıktı. Sefer bir kaza geçirmiş.
Ah, ne olmuş?
Bilmiyorum. Ya arabayla kaza yapmış galiba.
Ee, iyi mi?
İşte haber bekliyorum.
Sadrettin nasıl peki?
Sadrettin iyi. Babanla konuşmuş hatta.
Affedersiniz. Ee, ben Sadrettin Umman'ın eşiyim. Kendisini görebilir miyim?
Bugün yeterince ziyaretçisi oldu.
Eşiyim. Eşi. Bir iki dakika göreyim, ne var yani?
Tamam, ben bir bakayım hanımefendi, size haber vereceğim birazdan.
Bakın.
Ha Songül. Sadrettin'e Sefer'in durumunu söyleme istersen.
Yalnız bizim bunu düşünecek kafamız var. Yoğun bakımdaki adama söylenecek laf mı yani?
Ben sadece hatırlatmak istedim.
Hı hı. Çiçek. Canım. Canım. Nasılsın?
İyi.
Ağrınsızın var mı?
Var.
Sadrettin, nasıl korktuğumu anlatamam. Bu sefer seni gerçekten kaybettim sandım.
Zil takıp oynardın herhalde.
Sadrettin, ne olur yapma. Ben o kadar iğrenç bir insan mıyım?
İpek nerede? Ona bir şey yapmadılar değil mi?
Yapmadılar. İyi, merak etme. Hastaneye bile geldi.
Ha. Ha. Hı. Hı.
Ne var, ne istiyorsun?
İpek lütfen.
Ne lütfen Selçuk? Ne?
Bak yalvarırım çöz beni.
Neden çözeyim ben seni?
Ya bir dinle.
Ya ben seni niye dinliyorum hala Selçuk? Ha? Neyini dinleyeceğim ben senin hala?
Bak İpek, ben seni hala seviyorum.
Ha. Seviyormuş.
Ya beni öldürmeye kalkmana rağmen hala seviyorum.
Ben seni öldürmeye kalkmadım. Senin birini öldürmeni engelledim.
Ya tamam, önemli değil. Ya bak ikimiz de hatalar yaptık. Tamam, ben daha büyük hatalar yaptım. Kullandım seni. Bak ne desen haklısın. Ama seviyorum seni. Ya yemin ederim. Bak her şeyi geride bırakıp buralardan kaçabiliriz. Yeniden başlayabiliriz. Songül'ü de Sadrettin'i de geride bırakırız. Yeni bir hayat kurarız. Sadece ikimiz. Bak dinle. Para falan da umurumda değil. Sadece yanımda sen ol yeter.
Para. Para senin hiç umurunda değil ha? Sen beni neden sattın? Ha? Para için sattın. Benim bundan sonra sana inanmaya hiç niyetim yok. Bitti o bitti.